Sen benim ne kadar sorguya girdim biliyor musun?
Tabii biliyorum.
Yarrağımın başını biliyorsun lan sen. Sen yokken de ben cinayetteydim lan. Sen yakaladığın fareler kadar benim kedi sikmişliğim var yarrağım.
Abo lafa bak lan.
Taylan Bey'in selamı var size.
Ayıp ya. Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel müdürü.
Yavşak Taylan.
Ya Rasim.
O değil mi?
Ya Rasim.
O değil mi otel müdürü?
Ya tamam otel müdürü de niye adam öyle diyorsun ya?
Yavşak Taylan yani filmdeki rol.
Benim büyük gelin Kastamonu'da. İrtibatımız var, gidip geliyoruz.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var.
Tünel.
Onu da yaptık.
Emretmiş ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek, affedersiniz bütün bizi izleyenlerden de özür diliyorum, kusura bakmasınlar.
Real Madrid Galatasaray maçı öncesinde Portekizli yıldız, dünyaca ünlü yıldızı Real Madrid'in Cristiano Ronaldo Adana 5 Ocak Stadyumunda çalışmalarına devam ediyor. Cristiano gel. Evet işte Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz.
Beni görenler <laughs> aynısı ya diyor, aynısı yani. Şey yapamıyorlar, ayırt edemiyorlar, aynısı diyor. <laughs>
Gerçekten çok benziyorsun yani <laughs> ben şu anda şok geçiriyorum. Tabii sen de futbol oynuyorsun bildiğim kadarıyla, Amatör kümede.
Evet, evet.
Oyun tarzın benziyor mu diyeceğim.
Medya alemi işte böyle fırıldak alem.
Aynen öyle kalırsın.
4 sene önce tekme tokat kavga aşamasında ayrılan adamlar. Böylesine enteresan bir çigan müziği eşliğinde. Loş ışıklarda öpüşebiliyor. Hepimiz yavşağız be. Hepimiz diyorum. Kendimi de alıyorum içeri. Başta kendimi alıyorum.
Yazın bunu. Hepimiz yavşağız.
Sakın onu yazmayın.
Hocam, hocam.
Üzüldüm.
Bir de bize
Buna ne yedirdiniz?
Ya
Seni melek sanmıştım, olmuşsun kahpe.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldin sen de.
Call of Duty oyununda zombi öldürmek günah mıdır? Oyunda.
Oyunda zombi öldürmek günah. Oyunda zombi öldürmekle günaha girmezsin. Ama öldürmek duygusu sende gelişirse iyi değil o.
Bundan sonra kayfede buluşuruz.
Bana bak Yılmaz, sana dediğim adamın telefonunu buldun mu lan?
Buldum.
Ver.
Telefonla kaydettim. D harfinde. Doktor Tuncay.
Ya oğlum yapma böyle şeyler, korkuyoruz lan.
Yılmaz sen nasıl bir adam oldun ya? 40 orospu bir araya gelse senin gibi bir piç doğuramaz. Para beni bozdu.
Yaptık. Eskiden Anadolu takımları gelirlerdi İstanbul'a. Beşiktaş'a, Fener'e, Galatasaray'a.
Aynı şey değil.
Hayır, aynı şey değil. Hayır, başka bir şey söyle. Bir müsaade eder misiniz?
Bir dakika bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Biraz kel hocam şu.
Bugün 70
Ya WhatsApp'ta kendi resimleri de var. Hatta kendi resimlerini de attı. Profil resmi de aynı. Beyaz giydiği için hani kasları falan yerinde.
Kasına mı baktın kız? <laughs> Ne kasıymış ya?
Ay bu programda her gün bir şey öğreniyorum ben.
Söyle bakalım.
Nasılsın?
Ellerinden öperim. Sağ ol. Allah seni bağışlasın inşallah.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
<laughs> Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Kötü rüyalar. Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün İki gün dinozor gördüm.
Şöyle yaklaştır. İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Yani televizyonda...
Sizi de izliyorum.
Beni izliyorsun. Ben dinozor değilim ki. <laughs>
Sizi...
Kimler özüm? Kesme. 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 Kesme.
Alena hadi naneyi girer misin?
Kesme. Kesme. Kimler? Tamam başlıyorum. Dur kesme başlıyorum. Dur tamam başlıyorum. Bu sefer olacak. Tamam bu sefer. Tamam bu sefer olacak. Anne tamam bu sefer gülmeyeceğim. Dur tamam bu sefer. Kimler üzmüş bir tanemi? Kimlerin cismi? Ya da ya.
Yap bakalım. Bilerek yapıyorsun.
Tamam hayır bilmiyorum. Kimler üzmüş?
Şimdi bu puanlar 10 üzerinden veriliyor.
Evet.
Ha, 5 üzerinden verilirse, 5 üzerinden verilirse o zaman bu hanımefendi tam puan almış oluyor.
Ben ona açıklık getirmek için Yıldız Hanım'a sordum.
Ben söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ben 10 da verebilirim. Bu benim elimde.
Evet. Evet.
İstediğimi yazarım buraya. Yazdığım geçerlidir. Kimsenin yorumu beni ilgilendirmiyor. Verdiğim notlar ya da yorumlar üzerine eleştiri de istemiyorum ben. Çünkü eleştirilecek birileri varsa sahnede yarışan insanlardır.
Evet.
Onların eleştirilmesi lazım. Jürinin eleştirisi eleştirilmemeli.
Sayın Osman Taner Kır, ben kimseyi eleştirmiyorum.
Ben rica ediyorum.
Yapılan yanlış, matematiksel bir yanlışlık.
Verdiğim puan da benim.
Ben kimsenin
Kaçsa o geçerlidir. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
verdiği puanı eleştirmiyorum.
Kimseyi de ilgilendirmiyor.
Herkes kendi şahsına münhasır
Peki.
Verdiğim puan kaçsa o
puan verir. Kaç verirse verir. O
Ben bir
değerlendirilecek.
bizi bağlamaz.
müsaade istiyorum o zaman.
5 veriyorsam
Tamam.
Yalnız matematiksel olarak 5 üzerindense 5 veriliyorsa o zaman 5 tam puandır.
5'tir, 3 veriyorsam 3'tür, 2 veriyorsam 2'dir, 1 veriyorsam 1'dir. Hiç puan vermeyebilirim.
Onu kati surette
Tamam.
Bu kimseyi ilgilendirmez, tamam mı?
böyle bir yanlışlık asla olamaz. Bunu sizin
Tamam.
Yani verdiğim
düzeltmeniz lazım.
Tamam.
puanları siz değerlendireceksiniz, halk
Şimdi
Ben de zaten Osman Taner Kır size söyledim.
değerlendirecek. Yani ben siyah derken, hayır o siyah
evet.
Kulağındaki pamukları çıkarmış, çok iyi duyuyor maşallah.
demedi, beyaz demek istedi anlamına getirmemi istemiyorum.
Peki.
Siyahım siyahtır, beyazım beyazdır benim.
Eczanelerde pamuk kalmadı kulağına tıkaya tıkaya.
Üçüm üçtür, beşim beştir. Tamam mı? Kendimden başka kimseyi de dinlemek istemiyorum.
Peki.
Üstüme eleştiri de istemiyorum.
Ben de konuşuyorum.
Tamam. Tamam.
Koltuğumun yerinin değiştirilmesini istiyorum hemen. Şuraya oturacağım.
Şimdi
Başka bir yere oturacağım.
Sayın Osman Taner Kır, benim
Tamam mı?
Dinliyorum.
Başka bir yerde oturmak istiyorum ben.
söylemek istediğimi zat haliniz anladınız.
Tamam mı?
Ben anladım.
Şimdi matematiksel bir olay var.
Eleştiri istemiyorum ben.
Peki, özür diliyorum.
Kabul
Bir saniye.
Puanlar 10
etmiyorum.
Tamam.
üzerinden verilirse
Ben aynı anda iki kişiyi dinleyemiyorum.
Etmiyorum.
Çok
Yani 10 puan
o zaman ben
özür diliyorum.
üzerinden
konuşuyorum.
Tamam.
istersem 10 veririm, istersem 1 veririm.
Tamam. Sizi
Bu kimseyi
10 üzerinden.
anladım.
ilgilendirmez ki.
Bülent Hanım, ben sizi de anladım. Çok özür
Hayır,
Rica edeceğim ya.
diliyorum.
ben kimsenin verdiği puana karışmıyorum.
Ben didişmek istemiyorum.
Anladım.
Yalnız yanlışlık bir şey var.
Hata olmasın diye.
Ben tartışma istemiyorum ya.
Yanlışlık.
Tartışmak istemiyorum.
Bana soruyor zaten. Bana soruyor zaten Yıldız Hanım.
Ama benim puanım üzerinden konuşuluyor.
Hayır, onu bile
Hayır, bir saniye.
Yani 5 verdi, 5 verdiyse bu 10 demektir diyemez kimse.
algılayamıyor. Onu bile algılayamıyor. Ben kimsenin puanına konuşmuyorum.
Yıldız Hanım, ben bir cevap verebilir miyim?
Anlatabiliyor muyum?
Bir cevap verebilir miyim?
Matematiksel
Yani kusura bakmayın.
Tamam.
olarak diyorum ki.
Ben rahatsız oluyorum.
Ben müsaade istiyorum.
Buyurun.
Rahatsız olmak istemiyorum.
Her iki taraftan da bir müsaade istiyorum.
İstemiyorum.
İzninizle.
Buyurun.
Sadece izin istiyorum. Siz diyorsunuz ki halk yanlış bilgilenmesin.
Evet.
5 üzerinden değil bu oylar diyorsunuz.
Evet.
Ben zaten çok haklısınız. Onu ben...
Hayır, 5 üzerinden olsaydı o zaman tam puan olurdu.
Hayır, ben de diyorum ki onluk yarışmacı yok benim gözümde.
Tamam.
Olabilir.
Tamam, tamam.
Mecbur muyum?
Doğrudur.
Siz zaten notunuzu 10 üzerinden verdiniz. Onu açıklığa kavuşturduk.
Veremiyorum. Yani evet, evet.
Siz 10 üzerinden 5 verdiniz. Tamam. O açıklığa 10 üzerinden 5.
Ha, 10 üzerinden 5. Ama bir dakika.
Evet.
Şöyle bir şey var.
Aa.
10'luk göremiyorum, 10 üzerinden veremiyorum, 5 veriyorum denildiği vakit 5 üzerinden 5 tam puan olur.
Ben sonra, evet. Sonra ben onu bir kere daha sordum.
Ancak şöyle olur. 10'luk talebe göremiyorum. Yalnız 10 üzerinden 5 veriyorum.
Aynen öyle oldu.
Orta talebeler dendiği takdirde hadise yerini bulur.
Ben anlıyor muyum?
O zaman da hayır, onu söyleyemiyor tabii, anlatamıyor.
Söylüyorum ya. Sesimi açsanıza ya.
Peki.
Söylüyorum ya.
Tamam.
Anlatamıyor.
Ben zannediyorum o yanlış anlaşılmıyor.
Ne söylersen söyle, söylediklerin karşındakinin anladığı kadardır. O kadar.
Peki.